Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda bu kolyemizin bilekliğini çalışmıştık. Şimdi kolyesini göstereceğim size. Gerekli olan malzemelerimiz üç renk kum, boncuk. Şöyle göstereyim. Ben burada bu renkleri kullandım. Etrafı için gold, iki de farklı renk kullandım. Aynı zamanda papağanımız, uzatma zincirimiz, halkamız her zamanki gibi istediğiniz kapamayı kullanabilirsiniz. Yapımını anlatmaya çalışacağım. Başlayalım. Başlangıç önemli arkadaşlar. Şu şekilde gözükmüyor. Renk çok fazla ama iki tane renk alıyoruz. Bir tane gold alıyoruz. İki tane renk alıyoruz. Bir tane gold alıyoruz. İki renk, bir gold, iki renk, bir gold. İpimizin sonuna doğru geliyoruz. Buradan bir e, karış kadar bir boşluk bırakın arkadaşlar. Daha sonra buraya çünkü kulp kısmını oluşturacağız. Tekrar iğneyi takıp. İpimiz bu tarafta, iğnemiz bu tarafta. E, en alttaki iki renkli boncuğumuzdan aşağıdan yukarıya doğru çıkıyoruz. Bu şekilde. Ve görüntümüz bu. Burada bir tane gold alıyoruz, iki tane renk alıyoruz, bir tane gold alıyoruz. İki, bir tane gold aldım, iki tane renk aldım, bir tane gold aldım. İpim aşağıda, yukarıdan tam tersinden iki renkten geçtim. Gold'dan boş olarak çıktım. İki tane renkten boş olarak yukarıya geçtim. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle göstereyim ben size. Bakın. Bir tane gold alacağım. Şunu alacağım. İki tane renk alacağım. Ve bir tane gold alacağım. Böylece burayı oluşturmuş olacağız. Bir tane gold aldım. İki tane renk aldım. Bir tane gold aldım. Gold'la renklerimiz yakın birbirine.
Gözükmüyor pek. İki tane rengin tersinden çıkış yapıyorum. Bir tane gold'dan boş geçiyorum. İki tane renkten aşağıya boş olarak geçiyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir gold, iki renk, bir gold alıyoruz. Bir renk, bir gold, iki renk ve bir gold alıyoruz. Bir gold, iki renk ve bir gold. İpim bu tarafta, iki boncuğumun tersinden geçiş yapıyorum. Bir tane gold'dan boş geçiyorum. İki tane renkten yukarıya çıkış yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde aynen bu şekilde devam ediyoruz. Bir gold, iki renk, bir gold alarak renkli boncuklarımız on dört olana kadar, şuradaki renkli boncuklarımız on dört olana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört tane oldu. Şimdi yedi tane kumdan üstteki goldlardan iki, dört, altı, yedi boş olarak hiçbir boncuk almıyorum. Bir dakika netleşsin. Hiçbir boncuk almadan yedi tane gold'dan geçiş yapıyorum. Bir tane gold alıyorum. Şimdi bu yukarıdaki araları dolduracağız arkadaşlar. Bir tane gold alıyorum. Karşısındaki gold'dan geçiş yapıyorum. Bir tane gold alıyorum ve karşısındaki gold'dan geçiş yapıyorum. Bir tane gold alıyorum ve karşısındaki gold'dan geçiş yapıyorum. Bir gold ve karşısındaki gold'dan geçiş yapıyorum. Bir gold Ve karşısındaki gold'dan geçiş yapıyorum. Bir gold ve karşısındaki gold'dan geçiş yapıyorum. Karşı tarafa geçeceğiz arkadaşlar. Burada şu ipimizi biraz hem aşağıya alayım hem sıkılaştıralım. İki tane renkten yukarıya geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Gene yedi tane gold'dan boş olarak geçeceğiz arkadaşlar. iki, dört, altı ve yedi. yedi gold'dan boş olarak geçtim. Ne yapacağım? Bu araları şimdi gold'ların aralarına birer gold alarak dolduracağız. Bir tane gold alıyorum. Bir sonraki gold'dan geçiş yapıyorum. Bir tane gold alıyorum. Bir sonraki gold'dan ipim şurada. Bir sonraki gold'dan geçiş yapıyorum. Bir tane gold alıyorum. Bir sonraki gold'dan geçiş yapıyorum. Bir tane gold alıyorum. Bir sonraki gold'dan geçiş yapıyorum. Aşağıda tutuluyor. Şöyle bir çekelim. Bir tane gold alıyorum. Üstündeki gold'dan geçiyorum. Bir tane gold alıyorum. Son gold'umuz ve gold'dan geçiş yapıyorum. İki tane burada elimizle düzeltelim arkadaşlar. Çok fazla da sıkmayalım. Bu S görüntüsünü elde edelim ve boncuklarımız düz dursun. İki tane renkten karşıya geçiş yapıyorum. Boş olarak geçiyoruz. Dokuz tane kum boş olarak geçiyoruz. Goldlardan. Şöyle tek tek de geçebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl kolayınıza gelirse. Şu an dört kumdan geçtim. beş, altı, yedi. yedi kumdan geçtim. Şu an sekiz ve dokuzuncu kumlar. Buradayız. dokuz tane kum boncuk yürümüş olduk arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi diğer rengimize geçeceğiz. İki tane renk alıyoruz. Diğer kullanacağımız rengi alıyoruz. İpimiz burada arkadaşlar. İpimizin bir önceki kumundan ve ipimizin olduğu kumdan tersi yönde geçiş yapıyoruz. Ve almış olduğum iki kumdan da geçiş yapıyorum boş olarak. Bir tane gold alıyorum. İki tane renk alıyorum. Bir tane gold alıyorum. İpim bu tarafta. Boncuklarımın tersinden ikisinden birden geçiş yapıyorum. Bir tane gold yukarıya çıkıyorum. İki tane renkli kumdan da boş olarak geçiyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir gold, iki renk ve bir gold alıyoruz. Bir renk, bir gold, iki renk ve bir gold alıyoruz. İpim bu tarafta. İpimin tersi yönden iki boncuktan geçiş yapıyorum. Bir gold'dan ilerliyorum. Boş olarak geçiyoruz burada. İki tane kumdan da aşağıya iniyorum boş olarak. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bir gold, bir gold, iki renk, bir gold alarak burayı gene renkler on dört olana kadar devam ediyoruz. Bu şekilde. on dört olana kadar devam ettik. Ve burada yedi boncuktan boş olarak geçiş yapıyorum. iki, dört, altı ve yedi boncuktan boş olarak geçtim ve burayı büzdüm. Şimdi ne yapacağız? Aradaki birer gold alarak goldları dolduracağız. Bir tane gold aldım. Karşısındaki gold'dan netleşsin bir dakika arkadaşlar.
Karşısındaki gold'dan geçiş yapıyorum. Bir tane gold aldım. Karşısındaki gold'dan geçiş yapıyorum. Bir tane gold alıyorum. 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 Karşısındaki gold'dan geçiş yapıyorum. Karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Yani iki tane renkten aşağıya doğru iniyorum boş olarak. Şu an karşı taraftayım. yedi tane burada gene ne yapıyoruz? yedi tane iki, dört, altı, yedi tane kumdan boş olarak geçiyoruz. Burayı büzmüş oluyoruz. Biliyorsunuz burada bilekliği yaparken burada bağlama yapıyorduk. Burada bağlamayacağız arkadaşlar. Kolyenin e, şekli bu şekilde. E, bağlamadan devam edeceğiz. Aynı bileklikte olduğu gibi sadece bağlama işimiz yok. Bir tane gold alıyorum. Goldları yanaştırayım biraz kendime. Bir tane gold alıyorum. Bir üstteki gold'dan geçiş yapıyorum. Bir tane gold alıyorum. Bir üstteki gold'dan geçiş yapıyorum. Bir tane gold alıyorum. Bir üstteki gold'dan geçiş yapıyorum. Bir tane gold alıyorum. Bir üstteki gold'dan geçiş yapıyorum. Bir tane gold alıyorum. Bir üstteki gold'dan geçiş yapıyorum. Bir tane gold, bir üsttekinden geçiş. Karşı tarafa geçiyorum. Burada boncuğumu şöyle elimle bir düzeltiyorum arkadaşlar. Üste geçtim. dokuz tane kum boş olarak ilerliyorum. iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. dokuz boncuktan boş olarak geçtim. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada iki tane renk alıyoruz. Diğer rengimize geçiş yapıyoruz.
İpim bu tarafta, bir önceki boncuktan ve ipimin olduğu boncuktan geçiyorum. İki tane renkten de boş olarak aşağıya iniyorum. Bir tane gold, bir tane renk, bir tane gold alıyorum. Yanlış oldu arkadaşlar. Bir tane gold, iki tane renk ve bir tane gold alıyorum. Bir gold, iki renk ve bir gold aldım. İpim bu tarafta. İki renkli boncuğumun tam tersi yönünden geçiş yapıyorum. Ne yapıyoruz? Bir tane gold yürüyoruz. Boş olarak iki renkten geçiş yapıyoruz. Bir gold, iki renk, bir gold alarak aynı işlemleri tekrar edip devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kolyemizin istediğimiz uzunluğa gelene kadar devam ediyoruz. Bileklikten tek farkı burada bağlama işlemini gerçekleştiremiyoruz. Bileklikte anlatımını biraz daha uzun tutmuştum. Oradan arkadaşlar, burada anlamayan arkadaşlar oraya dönüş yapabilirler. Şimdi ben size bitimini de göstereyim. Kolyemizin sonuna geldik. İki tane renkli boncuğumdan geçtim. Beş tane hangi renkle bittiyse arkadaşlar o rengi alıyoruz. Beş tane aldım. İpim bu tarafta, boncuğumun tersinden geçiş yapıyorum. Burada da boncuklarım ne kadar müsaade ederse içinden boş olarak dönüyorum. Kulp kısmımız olduğu için burası önemli. Ne kadar boş dönebilirsek arkadaşlar o kadar sağlam olacaktır. Boncuğunuz el vermezse kesip yakabilirsiniz. Ben şuradan bir kez daha dolanacağım. Boş olarak dolanıyoruz burada. Bu şekilde tamamlıyoruz. Düğümlüyoruz ve kesiyoruz.
Burayı daha sonra yakacağım arkadaşlar. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyorsunuz. Yalnız diğer tarafta e, ipimiz yanda olacak. Bakın ben burada yakmadım görün diye. E, ipimiz bizim ilk başlangıçta ipimiz şurada kalacak. İğnenizi takın. Buradan bir gold ve iki renk gelin. Yani şu iki renge yürüyün. Aynı şekilde beş tane kum alarak dönerek bitirin içine. Halkamı alıyorum. Açıyorum. Papağanımı takıyorum. Ve oluşturmuş olduğum yuvadan geçirip kapatıyorum. Halkamı alıyorum. Uzatma zincirini takıyorum. Bu isteğe bağlı arkadaşlar. Kendiniz de yapıyorsanız uzatma zinciri kullanmayabilirsiniz de. Halka kısmından geçiş yapıyorum ve kapatıyorum. Bu şekilde kolyemizi de tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok şık bir kolye, künye. Duruşu çok güzel. Yapımı çok zevkli ve kolay. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın.